Transfer Merkez T V'ye hepiniz hoş geldiniz. dört çarpı dörtlük lig programından hepinize merhabalar arkadaşlar. Kuşadasıspor, Bursaspor maç önü değerlendirmesiyle karşınızdayız. Sevgili Ahmet Mertcan var. Tabii ben de ev stüdyosundan ofis stüdyosuna, yani aslında stüdyomun olduğu yere geldim. E, bu hafta oradan çekeceğim yayınımızı. E, Ahmet hoş geldin.
Hoş buldum Abdullah'cığım. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Stüdyoma.
Son mo- son maçtan sonra e, tepkiler nasıldı Bursaspor tarafından? Sen ne gördün?
Yani çok böyle aman aman büyük bir tepki olduğunu görmedim. Öyle söyleyeyim. İlk mağlubiyet.
Evet.
Namağlup bir takım sonuç olarak. İlk kez mağlup oldu. Ee, genel benim algıladığım şu, e, iyi bir zamanda gelen mağlubiyet. Yani olabilecek bir mağlubiyet. Şöyle ifade edeyim. Daha zayıf rakiplere karşı, yani üç puan kesin gözüyle bakılan rakiplere karşı alınacak mağlubiyete göre e, form durumu itibariyle ligin en formda iki üç takımından biri olan Belediye Kütahyaspor karşısında bırakılan üç puanın e, tabii ki e, bir zararı oldu ancak e, kaybedilebilecek maçlardan biri olarak ben bir futbol sever olarak yorumladım. Taraftarın da büyük bir kısmının e, böyle düşündüğünü görüyorum. E, tabii her yere de hakim olamıyoruz ama bence genel kanı e, doğru zamanda doğru bir mağlubiyet gibi yorumlanmış gibi geldi bana. Bilmiyorum senin düşüncen nedir tabii de.
Bak mesela bir yorum var. Evet, Pablo Hoca çıkıp kendi oynamıyor ama hocanın forma adaleti yok. Oynayan genç oyuncu iyi de oynasa kırk beşte çıkacağını biliyor. İsimli futbolcular kötü oynasa da on birde başlayacağını biliyor.
Evet.
Puan farkı rehavet yaratıyor.
Ya bunu Evet.
Tüm hepsi birleşince sonuç mağlubiyet oluyor. Yani çok kaliteli bir eleştiri.
Ya bu sezon başından beri Abdullah'cığım, ya yeni bir şey değil ama bu sezon başından beri biz hep seninle ne yaptık? Yani ligin birinci haftasından itibaren hatırla. Mustafa Genç'le alakalı özellikle söylemimiz vardı. Mustafa iyi oynuyordu.
Evet.
Yine oynamıyordu öbür hafta.
Evet.
Bak yani bu örneği sezon başından beri biz belki dört hafta beş hafta boyunca bunu konuştuk. Yani iyi oynuyorken niye oyuncu devam etmesin diye hep konuştuk. E, bu hafta üzerinde zaten takım daha ilk kez mağlup oldu Abdullah. İlk mağlubiyeti yani bu takımın. Adam sonuçta üç dört kere mağlup olmadılar yani. İlk kez kaybediyorlar. Yorum doğru bir yorum. Ama dediğim gibi hani yeni bir çıkarım dersen yeni bir çıkarım değil. Çok daha önce fark edilmesi gereken doğru bir yorum.
Evet. Peki o zaman Kuşadasıspor karşılaşmasına geçelim. Kuşadasıspor ligde oldukça kötü performans sergiliyor.
Evet.
Ve e, yani ligde kalması seri galibiyetler alacak. Yani çok zor gibi gözüken bir camia ama reaksiyon da vermek zorunda şu an için. Yani çok kritik bir karşılaşmaya çıkıyor Kuşadasıspor Bursaspor karşısında. E, Bursaspor da moralsiz geliyor buraya. Çok da moralli değiller.
Karşıyaka'nın özellikle bu hafta kolay bir maçı var. Veli Meşe ile oynayacak. E, rahat geçmesini, rahat kazanmasını bekliyorum. Yani bunları birleşince Bursaspor açısından çok olumlu senaryo yok gibi gözüküyor. Sen neler söylersin? Senaryo olarak söylüyorum. Saha içi olarak söylemiyorum bu arada.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Tabii matematiksel olarak Velimeşe'nin şansı Kuşadası'na göre çok daha az. Bu bir gerçek.
Evet.
Ee, iki takım da devre arasında transferlerle güçlendi. Kuşadasıspor'da Velimeşe'de neredeyse sıfırdan takım kurdular. Böyle bir süreç yaşandı. Artık o uyumla alakalı süreç atlatıldı. Yeni bir e, düzen oturmuş durumda. E, evet, Karşıyaka görece daha kolay bir maç çıkacak bence de. Velimeşe'nin özellikle geçen haftaki beraberliği, puan kaybı onların umutlarını iyice azalttı. Ancak yine de
Küme düşürdü bence Veli Meşe'yi.
yani yine de evet ben de senden de fikrim ama yine de mesela acaba son bir şans olup bir efor sarf edilir mi dersen illaki çıkmadıkça umut kesilmez düşüncesi olacaktır. E, Kuşadasıspor ile alakalı ise tabii bizim beklentimiz daha fazlaydı Kuşadasıspor'dan. Biliyorsun iki hafta üst üste kazandıktan sonra acaba dedik bir şeyler değişiyor mu ama sonrasında kadro tamamen değişti. E, teknik heyette bir değişiklik yok bildiğim kadarıyla Kuşadasıspor'da.
Ya Ahmet, ben ona bakıyorum yani ısrarla değişmiyor tek heyette bir değişiklik ısrar.
Evet.
Şimdi ona bakıyorum mesela. Ben göremiyorum ben. En son maç sonucu paylaşılmış. Bu hafta e, on sekiz saat önce de Kuşadasıspor'un maçı var demiş.
Evet. Evet. Yani evet, onunla alakalı bir değişim yok. Oyun anlamında bana sorarsan oyun anlamında bir gelişim var mı? Kuşadasıspor'da bir umut veriyorlar mı? Ee, çok o konuda değilim. Bence önemli olan bu. Bak mesela bak örnekleri çok fazla verdik. Bazı takımlar için dedik ya bak bu takım iyi oynuyor. İyi oynadığını karşılığında mesela Bulvarspor değil mi? İyi oynadığını karşılığını bir yerde almaya başlayacak dedik. Şimdi Kuşadasıspor'la alakalı iyi oynadığını karşılığını alacak şu an diyemiyorum ben. Ee, Bursaspor karşısında da Bursaspor tarafına gelirsem de Bursaspor'la alakalı düşüncelerine saygı duyuyorum. Ee, saygı duymakla beraber senden biraz ayrılıyorum. Bursaspor'un buraya çok kaybettiği için tabii ki bir e, moral bozukluğu olabilir ancak ben Bursaspor'un çok doğru zamanda bir kayıp yaşadığını düşünüyorum. E, bununla alakalı takımda çok tecrübeli oyuncular var zaten. Bu süreçleri daha önce defalarca yaşadılar. Süper Lig düzeyinde, A milli düzeyde yaşamış oyuncular var. E, bence bu mağlubiyet Bursaspor'a iyi gelecek bir mağlubiyet. Belki eleştiren olabilir ama bence bu mağlubiyet onlara iyi gelecek. Ve benim kanım bu. Bence Kuşadasıspor deplasmanında e, şu an zemini kestiremiyorum ama buralarda havalar şu anda güzel olduğu için çok kötü olacağını düşünmüyorum. Bursaspor'un Kuşadasıspor karşısında ben çok zorlanacağını düşünmüyorum. Rahat bir galibiyet elde edeceğini düşünüyorum. E, takımın geçen haftadan sonra bu hafta ciddi bir reaksiyon vermesini bekliyorum.
Evet, eksikler olacak.
Şimdi
Eksikler var, onlara da geliriz. Farklı bir kadroda beklentimiz var tabii. Ondan da bahsederiz birazdan.
oraya geçeceğim şimdi ama son olarak şimdi ben orada bir şeyi düzelteyim. Hani senaryo olarak aslında olumsuz senaryo var.
Buyur.
Sahada nasıl bir Bursaspor olacak?
Doğru.
Bunu anlatmak anlatmak istemiştim. Sahada nasıl bir Bursaspor olacak?
Tabii doğru. Doğru değil mi? Evet.
Yani Bursaspor bu maça daha farklı hazırlanacaktır. Daha farklı psikolojide çıkacaktır kendi kafasında. Pablo Martin Batalla da artık hani ilk mağlubiyetten sonra artık bir dönüp bakar. Hani ben ne yapıyorum? Ben nerede yanlış yapıyorum? Hani bunu kendi içinde bir sorgulaması lazım. Başkan devre arası sizden neden ayrılmak istedi? Bunun kendi içinde kafasında bir sorgulaması lazım. Pablo Martin Batalla'nın. Ekibin de aynı şekilde. Yani bunları sorgulaması lazımdı. Ee, ben Bursaspor şampiyon olacağını tekrardan söylüyorum. Bursaspor şampiyon olacak. Buna yani hiçbir problem görmüyorum. Kadro seçimine gelecek olursak bu hafta biliyorsun Mücahit Can Akçay cezalı. Sen nasıl bir forvet bekliyorsun? Forvet'te kim oynayacak?
Yani Berkan Mahmut da biliyorsun kulübe de kırmızı gördü. E, haliyle yani daha önce oynadığı için geçen program söyleyecektim, söyleyemedim.
Evet.
Dedim ki hocam hani bu kadar yer bulunmuyorsa Hamza'yı bari santrafor oynat. Yani bir yerde oynat. Orada var oynat düşüncem vardı. Ama şimdi bu hafta Berkan Mahmut Keskin de cezalı. O yüzden Hamza'yı yine kendi mevkisinde sağ bekte izleriz. Ee, genç kontenjan noktasında Vefa geçen hafta biliyorsun yoktu.
Evet.
Ee, Abdullah da çok iyi oynamadı. Onu da söyleyeyim. Adaş'ın. E, Santrifor mevkisinde, mevkiinde e, tabii ki beklenti Tahir Babaoğlu'ndan yana ama şimdi hiç süre almayan bir Tahir Babaoğlu'nu hoca onunla başlar mı dersen de Abdullah şüphelerim var.
Başlamaz. Başlamaz.
Yani bu sadece bir acaba, yani ne bir antrenmanda bir izleme şansım oldu ne bir bilgi aldım ama acaba Ahmet İlhan önde, Mustafa Genç kanatta gibi bir...
Aynen. Ahmet İlhan'ı orada oynatır. Bak Ahmet İlhan orada oynatır. Şimdi araya gireceğim. Hamza'yı gerekirse kanada çeker.
Evet.
Bak Hamza'yı kanada çeker. Vefa'yı orta alanda kullanır. Abdullah Tazgeli sol bekte kullanır. Bu şekilde bir senaryo olabilir. Veya Hamza'yı forvete çeker. Hamza'yı forvete çeker. Ama o zaman sağ bekte sıkıntı yaşıyorsun.
Ha, tabii. Şimdi
Sağ bekte sıkıntı yaşıyorsun.
şunu da söyleyeyim.
Dön abi üçlüye. Üçlüye dön yani.
Ben bak ben sana şunu söyleyeyim. Ee, tabii ben risk almayı sevdiğim için hayat. Ee, ben mesela eğer Tahir Babaoğlu ile alakalı bizim düşüncelerimiz e, hakim değilsek sürece, yani Tahir Babaoğlu hakikaten oynayabilecek düzeyde değilse o zaman Ahmet Çobanoğlu'yla başlarım. Hiç düşünmem yani.
Ve hiç düşünmem. Aldığı her süreyi maksimum verimde kullanıyor. Ahmet İlhan Özek'le değişmeden oynatırım sağ kanatlı santrafor noktasında. Hamza Gür sağ bek.
İnanmayan bir Pablo Martin Batalla var peki.
Sağ bek de Hamza Gür. Sağ ön Ahmet İlhan Özek veya Ahmet Çobanoğlu. Önde de yine dediğim gibi diğer iki isimden biri. Eğer Tahir Babaoğlu dediğimiz düzeyde oynayacak düzeyde değilse eğer. Ama e, Tahir Babaoğlu'ndan oynamasını da bekliyorum açıkçası. Bu maçta Tahir Babaoğlu'nun başlamasını da bekliyorum.
Evet. Yani o zaman Vefa'yı orta alanda ya da Ahmet Çobanoğlu'nu oynatacak. Ya buna dönüyorum ben artık. Ee, sol bekte Tazgel oynayacak. Başka da aklıma bir senaryo gelmiyor. Yani baş...
Yani Ahmet bak oynayabilecek. Mustafa Genç. Mustafa Genç, Ahmet Çobanoğlu, bir sakatlığı sıkıntı yoksa Vefa, Abdullah Tazgel.
Tazgel. Evet. Başka da oyuncu yok zaten oynayacak.
Yani geçen hafta özellikle e, Tahacan'ın sakatlığından sonra biliyorsun Sedat oyuna girip Musa stopere geçmişti. E, o ara Bursaspor'un yirmi yirmi beş dakika çok etkili olduğunu gördük. E, belki o düzendeki gibi bir savunma ve orta saha hattı da kurgulanabilir.
O zaman şunu söylüyorsun Ahmet sen. Yani bunda ee, orta alanın ortasında altı numara bölgesinde Musa Çağıran gibi bir oyuncuyu oynattığı zaman Bursaspor atakta problem yaşıyor.
Evet.
Yani Musa Çağıran'ı stopere çekip ki bence e, daha etkili olur. Orta alanda çift yönlü oynayan bir orta saha oynattığı zaman Bursaspor'un daha farklı oynayacağını düşünüyorsun.
Ya Yiğit Ali oyun kurucu altı gibi oynadığı zaman çok daha verimli oluyor. Geçen maç mesela Yiğit Ali bence çok iyiydi. Ben beğendim. Sürekli sorumluluk alıyor. Mesela Musa olduğu zaman iki altı gibi oynamak zorunda kalıyor. Bu sefer o da istediği toplarla istediği şekilde buluşamıyor. Doğru yerde buluşamıyor. Yani Musa'nın stop tabi burada belki Furkan Saki'ye bir haksızlık gibi nitelendirilebilir. Furkan da bence çok iyi futbolcu ama hani eğer Musa oynayacaksa Musa'yı savunmaya çek, stopere çekip geçen hafta da o dediğim gibi yirmi yirmi beş dakikalık süreçte olduğu gibi, çünkü Bursaspor özellikle ikinci yarının on beşinci dakikasında çok üstündü rakibine karşı. Yani inanılmaz boğuldu Kütahyaspor'u. O yüzden o düzene geçilebilir. E, topla ilişkide çok iyi oyuncular Furkan, e, Yiğit Ali ve Sedat baktığımızda. E, bu, bu şekilde olduğu zaman da örnek veriyorum. İşte Mustafa Genç kanatta veya işte Ahmet Çobanoğlu kanatta, sol bekte Abdullah olduğu zaman zaten otomatikman iki genç kontenjanı kullanmış oluyor.
Yani evet, Bursaspor bu hafta Pablo Martin Batalla bence seni de beni de e, sürprizle e, karşı yani sürpriz yapacağını düşünüyorum Pablo Martin Batalla'nın hem sana hem bana. E, arkadaşlarımız da kadro
E, geçen hafta yapamadı biliyorsun. Geçen hafta biz beklediğimiz şekilde çıktı. Bu hafta ama biraz daha eli kuvvetli, eksikleri çok. <chuckles> Sürpriz yapmayı <unintelligible> Evet.
Hamza Kesik dedik. Hamza Kesik yedi.
Ee, arkadaşlarımızdan da kadro tahminlerini yazarlarsa sevinirim bu arada. Ee, Kuşadasıspor maçını e, Kuşadasıspor açısından oldukça kritik.
Tabii.
Psikolojik kırılma maçı bence. Bursaspor karşılaşmasından da puan veya puanlar alamadığı takdirde Bursaspor'un, Kuşadasıspor'un fikstürü oldukça da zorlu. O yüzden bu maça biraz daha asılacaklardır.
Evet.
Çünkü maç kalmıyor artık. Hani e, o maça asılma, bu maça asılma. Kuşadasıspor açısından söylüyorum. Maç kalmıyor artık. E, Bursaspor'a karşı o yüzden bir direnç ortaya koyacaklardır. E, ama bu direncin ben çok fazla uzun süreceğini düşünmüyorum. Ki oyuncu grubu da Bursaspor'a oyun karşı oynarken zaten psikolojik olarak daha farklı oynayacaktır. Yani kaç defa kariyerinde Bursaspor'a karşı oynayabileceksin? E, daha farklı olacaklardır.
Mutlaka.
E, yani ama ben Bursaspor'un galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Senaryolar olumsuz olsa da galibiyete yakın tarafı e, Bursaspor olacağını düşünüyorum. Hatta ilk yarıdan bir gol sıkıştırırsa e, maçta da en az üç gol bekliyorum.
Ya ben de Bursaspor'un kazan Bursaspor'un rahat kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Beklentim o yönde. yedi haftalık bir süreç var. Kuşadasıspor'la alakalı dediğin gibi altı puanlık bir fark var düşme potasıyla. Kolay bir fikstür de yok. Ama rakiplerle oynayacak olması bir avantaj. Bu süreçte yedi haftada onu da bahsedeyim kısaca. Bu hafta Bursaspor'u ağırlıyorlar. Haftaya Tokat'a gidiyorlar. Öbür hafta Kırşehir geliyor. Karşıyaka'ya gidiyorlar. Velimeşe'ye gidiyorlar. Bulvarspor ve Muş geliyor. Son haftada yirmi üç Elazığ'a gidiyorlar. Böyle fikstürleri var. Bir de erteleme maçı vardı. Onu saydık mı? Onu da saymış. Tamam. Onu da saymış. Yani bunun dışında da istersen Bursaspor'un fikstürünü de vereyim mi bir?
Söyle.
Hızlı, hızlı bir şekilde kalan.
Bursaspor'un fikstürü nitekim alt sıralarla oynayacak Bursaspor. E, son hafta Karşıyaka ile oynayacak.
Evet yani Kuşadası deplasmanından sonra evet. Kırşehir, Bulvar, e, Maraş, yirmi üç Elazığ, Hopa, Bornova, Karşıyaka.
Bir daha söyler misin?
Bir daha söyleyeyim. Bu haftadan sonrasını sayıyorum. Kırşehir, Bulvar, Maraş, yirmi üç Elazığ, Hopa.
Kırşehir, Kırşehir Bulvar sıkıntı. Maraş otuz puan yakalarsa sıkıntı değil. Devam et.
Kırşehir içeride, Bulvar ve Maraş dışarıda. yirmi üç Elazığ içeride, Hopa dışarıda.
Evet.
E, üst üste Bornova içeride ve Karşıyaka dışarıda.
Ya oldukça kolay fikstürü var ya. Oldukça kolay.
Ben de sen sorun yaşayacaklarını düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum Bursaspor'un sorun yaşayacağını. Bursaspor zorlu maçlarını oynadı ama e, diğer arka diğer takımlar mesela Karşıyaka'da oynamadı.
Yavaş yavaş dönecek onlar da.
Karşıyaka'nın Karşıyaka'nın hala Kütahya maçı var. Muş maçı da duruyor değil mi?
Evet. Tabii tabii Muş maçı da duruyor. Ha, Muş'a gidecekler bir de.
Onu da mesela hızlıca bir söyleyeyim.
Muş'a gidecek.
Madem yeri geldi hızlıca söyleyelim. Karşıyaka bu hafta Velimeşe'yi ağırlıyor. Muş'a gidiyor. Üniversite ve Kuşadası geliyor üst üste. Maraş'a gidiyor. Silifke geliyor. Kütahya'ya gidiyor.
Bir daha Silifke maçı.
Bursa geliyor.
Kütahya'nın fikstürüne bakar mısın?
Kütahya'yı da hızlı bir şekilde söyleyeyim. Kütahya'nın fikstürü de Kütahya bu hafta Kırşehir'e gidiyor. Bulvar geliyor. yirmi üç Elazığ'a gidiyor. Silifke'ye gidiyor. Hop'a geliyor. Bornova'ya gidiyor. Karşıyaka geliyor. Düzce'ye gidiyor.
Yani ya Bursaspor'un şampiyon olmamak için buradan çok rahatlıkla e, çıkmamak için hiçbir nedeni yok.
Çok uğraşması lazım.
Hiçbir nedeni yok.
Çok, çok fazla kaybetmesi lazım. Yok ben de hiç ihtimal, ihtimal görmüyorum yani.
Aynen. Ahmet, o halde teşekkür ederim. E, bu haftayı bizlerle beraber e, geçirdin.
Evet.
E, herkese mutlu haftalar diliyorum. İki takıma da başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.